Bugün bir Ekim Perşembe Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Eylül ayını bitirdik. Artık sonbahardan da e, birinci ay bitti. İkinci ayına geçiyoruz. Yani yavaş yavaş e, kışa doğru e, ilerliyoruz. E, artık serin havalar, yağmurlu havalar e, tabii ki e, arka arkaya gelmeye başladık. Ama İzmir'de bir türlü yağmur yağmıyor. Benim sıkıntı o. Normalde bu zamana kadar e, hatta yaz aylarında bile yağmur denk geliyordu ama bu sene hiç yağmur yağmadı veya ben mi görmüyorum anlamadım. E, ama bazı illerde de bayağı aşırı yağmurlar varmış. Arkadaşlar her şeye rağmen yine de dikkatli olmakta ve tedbirli olmakta fayda var. Bugün Ankara koşumuz var. E, dokuz on koşulu bir programımız var. Akşamleyin Kocaeli yarışı da aynı şekilde on koşulu bir program var. Yani iki tane programımız, ikisi de yayında. E, ama dediğim gibi akşamki e, yarışlar e, sadece üyelere özel. E, bunu da belirteyim arkadaşlar. E, gelelim bugünkü koşulara. Fazla ben sözü uzatmadan hemen yarış programına geçiş yapmak istiyorum. Çünkü bayağı bir vakit alıyor. E, ben bugün e, bu birinci koşu saat on üç otuzdan itibaren başlıyor. Gördüğünüz gibi e, handikap on dört, üç yaşlı Arapların bin dört yüz metrelik çim yarışıyla birinci altılı ganyanımız başlıyor. E, burada benim ilk olarak önereceğim ilk safkan bir nolu Kaya Kardeşler olacak. Bu Berksoy'un temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alıyor. Yani performans olarak gerçekten rakiplerinden bir tık da olsa ön planda benim gördüğüm bir isim olacak. Yani bana benim bugün en, e, en çok güvendiğim safkan bir nolu Kaya Kardeşler olacak. Bu koşu için e, söylüyorum. Tabi rakipleri var. En azından bir Mahmut Karakeçilere ait olan iki nolu Uçan Dede var. E, Uçan Bey temsilcisi orijin olarak iyi. E, bu safkan e, çimde de en azından kötü olmayan performansı var. Kum çim ayırt etmeyen bir safkan. Yine hazırlık olarak değil, bir de önemli bir kilo farkı var. E, bir nolu safkanla baktığın zaman şu anda altı kiloda azımsanmayacak bir kilo farkı var. Ben o yüzden e, bir nolu Kaya Kardeş'in yanına öncelikli olarak iki nolu Uçan Dede'yi, daha sonra da üç nolu Buniya bir. E, güzel bir isim koymuşlar. Yakup Bey gibi gerçekten iyi bir aygırın tayı. Yani Yakup Bey'i ben en azından yarış hayatından bildiğim için söylüyorum. Kadir Demirel'le start alıyor. Bugün yine bomboş kilosu, yine uygun kilosuyla bence bugünün de etkili yarış koşmasını beklediğim bir diğer isim olur. bir, iki, üç benim bu birinci koşu için önerdiğim safkanlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde bir şartlı bir dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metrelik çim yarışında Minimo adına düzenlenecek olan bu koşuda e, baktığın zaman dokuz safkan gözüküyor. Bu yarış gerçi bölündü, yani kalabalık olduğu için bölünüyor. Yani şartlı birler ve maidenler bölünüyor ama eskisi gibi e, çok bölünmüyor herhalde. Çünkü yeni kurallar mı gelmişti artık bilmiyorum. E, belli bir sayıdan sonra bölünüyor. Normalde on üç atın e, yani ikiye bölündüğü zaman on üç at falan oluyordu. Şimdi bu dokuz at oldu. Bazı yerlerde kalabalık oluyor ama e, bu Minimo adına düzenlenen bu koşu belki yeni atçılığa başlayanlar, yeni oyuna başlayanlar Minimo belki büyük ihtimalle bilmiyorlardır. Minimo gerçekten e, Efsane bir kısrak arkadaşlar, bunu belirteyim. Neden e, efsane diyeceksiniz? Zaten bu safkan Gazi'yi kazandı galiba. Eğer yanlış hatırlamıyorsam, yine ben tam olarak e, şey değilim çünkü e, benim daha yarış hayatıma başlamadan evvel koşmuştu bu ama e, bu safkanın e, bu eli yeşillerin bir safkanı, onu en azından biliyorum. E, ama çok güzel taylar verdi. Yani verdiği taylar e, hepsi de aygırlık alanında ve yarış hayatı boyunca e, üstün başarıları olan bir atlar verdi. Yani örnek vereyim mesela büyük ihtimalle Karayel verdi. Karayel bir minimotayı. En son Hafız'ı verdi zaten. Hafız da e, bir baba Royal Silas anne e, yok pardon pardon pardon. Royal Silas anne Linda'ydı. Bu Karayel Karayel'i verdi ya. Büyük ihtimal minimum minimum herhalde yanlış hatırlamıyorsam ama çok iyi, usta e, şampiyon atlar verdi, onu biliyorum. E, Hafız'la karıştırdım ben. Hafız'ın annesi Linda'ydı. Çünkü Linda da Hafız'ı doğurduktan sonra öldü. E, neyse ama güzel bir e, kısrak olduğunu söyleyeyim. Eli yeşillerin bir kısrağı da hani en azından e, valla çok güzel atlar verdi. Yani ben bayağı da bildiğim bir at çünkü orijinal olarak bildiğim çünkü Karayel'i verdi. Kartekena'yı da verdi. E, ama o da Linda'nın mı tay mıydı? Valla ben neyse karıştırmıyorum fazla. Çünkü çok şeylere gitti. E, gelelim buradaki koşulara. E, burada ben önceliği ekürü avantajıyla koşacak e, bir Victor Galop Nazbuş. E, bu safkan e, iyi bir orijine sahip. İki nolu e, Break the Silence. E, benim ilk olarak önerdiğim safkan. E, bu tabii ekürü avantajına sahip. En azından iş idman olarak da rakiplerinden biraz da olsa ön planda tabii ama burada e, gerçekten e, orijinlerin çarpıştığı bir yarış olacak bu. E, neden diyeceksiniz? Burada bir yedi nolu Pennsylvania var. E, bu safkanda bir Hakim April Sunshine, yani oldukça iyi bir orijine sahip. Ya Valencia'nın tay kardeşleri burada e, bayağı iyi atlar var ya. Kalite <laughs> orijinler var. E, ama iyi bir orijinlerin burada savaşması bayağı iyi bir netice, iyi bir derece çıkartabilir. Burada yedi nolu Pennsylvania bence İcman Çizik'le en ciddi rakibi olacak. Daha sonra yine iyi bir safkan olan beş nolu Hilal Sultan'da Mehmet Akyavuz'a yazıp bayağı bir şekilde geçebiliriz. Ama burada gerçekten iyi safkanlar var. Bunu belirteyim arkadaşlar. Bu ayak için ben iki yedi beş diyorum. E, artık e, bence bu üçü safkan gruptan e, bir adım da olsa ön planda. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde bir satış koşusu üç yaşta Arapların bin iki yüz metre kum yarışına geldiğimizde sekiz safkan arasında koşulacak olan bir yarışta yedi ve sekiz nolu safkanlar ekürü. Ben burada önceliği iki nolu Cahide bire vereceğim. Bu Güntay temsilcisi Ali Kaçmaz da e, en azından son dokuzunculuğu ben hiç ölçü almıyorum. Bu safkan iyi bir safkan, hazırlık olarak da fena değil. E, ilk şansı bu iki nolu Cahide bire vereceğim. Daha sonra üç nolu Büyük Yankı, Kılıç Baylam'ın temsilcisi. Geçen yarışı biraz önlere yakın gitti ama sonlarda biraz etkisi kaldı ama bugün e, koşacağı bu yarış bence çok uygun bir yarış. E, zaten bir de satış oluşu biraz e, tedirgin ediyor. Bakalım kaç para olmuş? elli sekiz bin liraya satılan bir safkan. Bu yetmiş bin lira. Bakın üç nolu safkan biraz daha değerli.
Bu altmış dört, bu daha pahalı çıktı Mahmut diyelim. Neyse. Ondan sonra bir nolu Yeltay Bey çok umut vadeden bir safkandı ama e, biraz performansı e, tabii e, kötüye gidince safkan da haliyle satış koşusunu koşturtuyorlar. Mehmet Akyavuz'da yine bu safkan da e, uygun bir grupta koşuyor ve son olarak Altınoğlu Yalçın Kız. Bir Onur Kan temsilcisi olan bu safkanda e, Mücahit Bayır'la en azından performans olarak da yani iki yarış koştu, bir birinci, bir yedinci olan safkan da fena değil. Kuponlara yazacağımız isim olur. iki, üç, bir, altı benim bu satış koşusunda önerdiğim isimler. Günün dördüncü koşusu şartlı dört dört ve yukarı Arapların iki bin iki yüz metre çim koşusuna geldiğimizde altı safkan arasında koşulacak olan bir yarışta en azından bu gruptan biraz daha, biraz değil bayağı bir önde gördüğüm, e, son yarışında kazanınca en azından güzel bir form yakaladığını, yani en azından moral de aldığını gördüğüm bir Özgün Antayı olan bir nolu Özbil'den Enver Şimşek'le benim size önereceğim banko isimdir. Ben bu yarışı yine kazanmasını bekliyorum bu gruptan çünkü farklı bir performansa sahip. Yani kazanması bence en normal sonuç olur. Günün beşinci koşusu ikinci altılı ganyanda ilk ayağı olan bu şartlı beş, dört yaşlı Arapların bin üç yüz metre kum yarışına geldiğimizde dokuz safkan arasında koşulacak olan bu yarışta ben önceliği en azından kum performansı iyi olan iki nolu Tekfor Tevfik'e vereceğim. Bir Ahmet Çelik'le start alacak olan bu safkan son üç yarıştaki güzel performansıyla bence bugünün en şanslı ismi olduğunu, hani favori olacağını tahmin ediyorum. Zaten hak ediyor bence de Ahmet Çelik'le. Tabii rakipleri var. Öncelikli olarak yine kalite isim var ama biraz da ağır kilosuna rağmen bir nolu Yağmur Gözlüğü. Bu safkanın İşman Çizik'le bence en ciddi rakibi konumunda. Daha sonra hafif kilolardan dokuz nolu Harun Baba, Kaysberg'in güzel temsilcisi Ali Kaplan'la start alıyor. Son ikinciliği ben çok beğendim. Bugün en azından uygun sikletiyle, iyi hazırlıklarla bence bu yukarıdaki iki atın en ciddi rakibi konumunda. Daha sonra dört nolu Tsarikat, Gökhan Kocakaya'da start alan bu safkan bugün kum pistte e, yarış koşacak olması, yani her türlü e, sizi kafanızda bir çelişkiyi yaratması, bu safkanlar e, kum çim ayırtmayan bir safkan. Bence yine güzel hazırlıklarıyla zaten e, bu mesafede de güzel dereceye sahip bir isim. E, dört nolu Tsarikrat'ı yazacağız ve son altta üç nolu Çivici. Müslüm Çelik'ten bu safkanın da kuponlara yazan son yarışı kazanmış formda bir isim çünkü. iki, bir, dokuz, dört, üç benim bu beşinci koşu için önerdiğim safkanlar. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde handikap yirmi iki üç ve yukarı İngilizlerin bin beş yüz metre kum yarışına baktığım zaman e, arkadaşlar şunu da belirteyim, en azından e, arada sırada şu handikap yarışların, e, bazı yarışların e, şeylerini hatırlatayım. Bu genelde handikap yirmi ikilerde e, hafif kilolu atlar geliyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani şöyle diyeyim, yüzde yetmiş hafif kilolu atlar, yani hafif kilo derken zaten burada görüyorsunuz. Yani yüzde yirmi otuz civarında da işte ağır kilolu atlar gelebiliyor. Ama genelde e, hafif kilolu atların biraz daha şanslı olduğunu söyleyeyim. Hafif kilo dediğim yani illa kırk kırk beş kilo değil, hani elli beş elli altı kilolar bile burada uygun. Ama altmış ikiler e, çok nadir geliyor, onu da belirteyim yani.
Benim burada öncelikli olarak tuttuğum safkan e, dört nolu Hayalet Kız olacak. E, bu English Channel'ın güzel temsilcisi olan bu safkan e, Kurtel Harası'ndan bir safkan. Ahmet Çelik'ten e, start alıyor. Zaten performansına baktığınız zaman son altı yarışın üçünü kazanmış, üçünde ikinci olmuş. Yani oldukça parlak bir istikrara sahip ama bu safkan son koşmuş olduğu yarıştan sonra bir otuz dört günlük bir geri çektiler. Hani en azından biraz e, dinlendirdiler safkanı. E, güzel hazırlıkları var. Sonlarda çok etkili gelebiliyor ama bir türlü şu son üç yarışında bir türlü rakiplerini avlayamıyor. E, bugün de e, o eksikliğini gidermeye çalışacak, hazırlıkları olarak da çok iyi durumda. Ama burada tabii benim burada dört nolu Hayalet Kız'dan sonra bir üç nolu Robinson var. E, İzmir'den zaten e, gördüğüm bir safkandı. E, ilk yarışını hatta kazandı. Doping e, maddesi tespit edildi diye. Gerçi aslında doping değil de e, işte, hani Avrupa'da o doping de geçmez ama burada doping de geçiyor. E, sahipler de e, yarış ikramiyesinin, yani kazandığı yarış ikramiyesinin üç katını yatırınca atın e, diskalifiye olmasını kurtardılar. En azından bunu belirteyim. Yani bilmeyenler için söyleyeyim ama e, nedenle haklı olduklarını da zaten gördüler. O günkü koştuk yarışta en az yüz yüz elli metre farkla kazanmıştı. üç nolu Robinson yine süratli yapısıyla zaten önlerde çok iyi bir e, üç dört boyluk bir avans aldı mı o e, tatlılıkla e, viraja kadar geldiği zaman zaten biraz zor geçilebilen bir isim. E, bugün Özcan Yıldırım'la da en azından bunu tekrar başarma e, durumuna sahip bir isim. dörtten sonra üçü yazacağız ve son olarak da en azından bu beş nolu Mais Mako Man. Bu Sosyal Rock'ın temsilcisi Gökhan Kocak yani iyi bir uyum halinde olan bu safkanda bence bu ikiliden sonra yazılması gereken son isim olur. dört üç beş benim bu ayak için size önerdiğim safkanlar. Ama ben de dört ve üç biraz daha ön planda. Daha sonra beş nolu safkan. En azından bunu belirteyim ben size. Geldik minimum koşusunun bir diğer bölünen yanına. Dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çim koşusunda ben burada da en azından e, performans olarak çok iyi durumda olan, hazırlık olarak da bir nolu Heart of Hüsne. Gerçekten çok iyi bir orijine sahip. Baba Luxor zaten bildiğimiz bir isim. Bu Heart Baby de e, inanın e, yani şöyle söyleyeyim, açık yarışlarda çok koştu. Listed yarışlarda hatta üç dört tanesini de kazandı. Yani e, şu anda nasıl söyleyeyim, yani bir milyon barajını aşan dişilerden birisi bu. Bunu da belirteyim yani. Yani yüksek bir ikramiye kazanmışlığı var bu safkanın. Yani erkekleri avlıyordu. Yani hiç <laughs> gözünün yaşına bakmıyordu. Öyle güzel bir kısraktı. E böyle bir güzel kısraktan da bir nolu Heart of Hüsne var. E hazırlık olarak da iyi. Anne baba kanatlı da iyi. Ben bugün normal şartlar altında kazanmasını beklediğim isim olacak. Tabii ciddi rakipler var. En azından ilk kez koşuyor diye. Yine bir Luxor temsilcisi olan dört nolu Jaginda. Müslüm Çelik'le start aldı. Yine idman olarak, hazırlık olarak fena değil bir safkanda. Bence bir nolu safkanın ilk ciddi rakibi olur. Bu iki safkanın yanına bir de Ayhan Kurşun'la start alacak olan yedi nolu Pür Dikkat. Zaten adı üstünde Pür Dikkat. Dikkat etmemizde fayda var. Çünkü hazırlık olarak fena değil. İyi hazırlıklara sahip. Bugün yazılması gereken bence son isim olur. bir dört yedi yedinci koşu için önerdiğim safkanlar. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde günün önemli koşulardan birisi olan Kültür ve Turizm Bakanlığı koşusu üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metrelik çim koşusunda baktığımız zaman yedi safkan arasında koşacak olan bir yarışta ben kendine önlerde güzel bir yer bulup zaten kendi rolantisine gidiyor. Yanına pek at da sokmuyor. Bir nolu Ardaş'a Akın Sözen'le bence birincilik serisine devam eder. Bu yarışta kazanmasını bekliyorum. O yüzden benim bugünkü banko ismim bir nolu Ardaş'a olacak. Günün dokuzuncu koşusuna geldiğimizde handikap on dört üç yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre kum yarışında bu dokuz safkan arasında koşulacak olan bu yarışta işte burada biraz sürpriz olma ihtimali olan bir yer. Burada yani bence sürpriz arayışı da girerseniz bence boşa çıkmazsınız. E, tabii çok at yazarız favorisi de gelebilir. Bu e, yarış camiasının bu e, cilvelerinden birisi artık, öyle diyelim. Ben burada önceliği beş nolu Karma felsefesine vereceğim. Lionheart'ın temsilcisi olan bu safkan Müslüm Çelik'le start alıyor. İnişli çıkışlı bir grafik var ama bugün en azından kendine uygun bir grup bulmuş. Ben iyi hazırlıklarıyla beş nolu Karma felsefesi bende ilk şanslı isim. Daha sonra iki nolu Pro. E, bu safkan da Mehmet Salih Çelik'le start alıyor. Yani Müslüm'den sonra e, öteki Mehmet Salih Çelik'e geçtik. E, bu da şanslı bir isim. Her ne kadar biraz ağır kilo olsa da bir, e, Bosporus temsilcisi bu safkan da e, yine aynı performansa sahip. Az önce saydığım Karma felsefesi gibi ama bugün en azından kendine uygun rakipler arasında ağır kilosuna rağmen e, baş edecek bir isim. Daha sonra Altınoğlu Miss Matra. Bu safkanın e, Totos'unda baktığımız zaman son altı yarışında tabelası yok ama safkanın inanın çalışmaları bir aylı iyi. Ben çalışmaları çok beğeniyorum. Bugün bomboş kilosuyla Ali Kaçmaz da bence bugünün şanslı isimler arasında muhakkak adını yazmasını bekliyorum. Ve son olarak da yedi nolu Dallas. Yine Toto'su sıfır sıfır çeken bir isim ama çalışmaları mükemmel, hazırlıkları iyi, bomboş kilosuyla bugünün yine bir diğer sürpriz ismi olur Mehmet Keskin'le. Yani burada beş, iki, altı, yedi benim size önereceğim safkanlar. Günün son koşusuna geldiğimizde handikap on beş, üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çim koşusunda on bir safkan arasında koşulacak olan bu yarışta ben önceliği üç nolu yarış beyine vereceğim. Bu Halikarnassos'un temsilcisi Müslüm Çelik'le start alıyor. İyi hazırlıkları var, iyi çalışmaları var. Ben bugün bu safkandan çok çok e, güzel bir yarış bekliyorum. Benim bugün normal şartlarda kazanmasını bekliyorum hatta. üç nolu yarış beyinde. Tabi rakipleri var. Öncelikli olarak altı nolu D P K. Bir Victor Galo temsilcisi Ali Kaçmaz'la start alıyor. <clears throat> Her ne kadar son yarışı altıncılık elde etmiş olsa da bugün bence çok kendine uygun bir grupta koşuyor. İyi hazırlıklarıyla bence Altınoğlu D P K e, ikinci safkan olarak kuponlara yazalım. Daha sonra dört nolu Hemedan bir Kaneko temsilcisi Vedat Demir'le start alıyor. Yalnız bugün benim dikkatimi çeken burada yine yani bunlar da iyice bugünlerde çoğalmaya başladı. Bakın Naif Çizik, Kazım Yıldız, e, Ferit Çizik, Kazım Yıldız. Ya bunlar normalde ekürü koşması lazım. Bakın formalara bakın.
Sadece bir renk, e, bunu e, şöyle yapmışlar. Sarıyı buraya almışlar. <laughs> Bakın ya bunlar ben anlamıyorum ya. Yani ekürü koşsa ne olur yani bir, bir zarar mı görecek? Yani neymiş? Belki ekürüsü faul yaparsa biz birinci olsun. Ya birinci sanki kolay o kadar da hani bunları da çiziklerin atı zaten. Ee, neyse artık burada bir şey konuştuk mu program uzuyor. dört nolu Hemedan'ı yazacağız arkadaşlar. Velat Demir'le dediğim gibi bu safkanda iyi hazırlıklara sahip. Son hafta dokuz nolu Ateşin Alevi. Bir Perfect Storm temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le start alıyor. İyi hazırlıkları var, iyi çalışmalar. Bugün günün sürprizini yapabilir. O yüzden kuponlarda yazmanızı öneriyorum. üç, altı, dört, dokuz benim bu koşu için önerdiğim safkanlar. Arkadaşlar benim bugünkü Ankara programındaki yorumlarım bu kadar. Eğer sizler de kendinize uygun ilave etmeniz gereken atlar varsa yapabilirsiniz. E, çıkarmak istediğiniz atlar varsa yap, çıkarabilirsiniz. Bunlar tamamen size kalmış bir şey. Yani çünkü e, her şey kalıplaşmış değil yani. Yani bu bunu verdim birse bir değil yani. Sizin içinize sinmesi. Önemli olan sizin içinize sinmesi. Yani benim burada amacım sizlere bir şeyler tutturabilmek. Yani bu koca ka-, e, kazanda yani benim biraz da tuzum varsa ne mutlu bana arkadaşlar. Umarım bunun da faydasını e, görürsünüz diye düşünüyorum. E, yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğimizle. Hoşça kalın arkadaşlar.